Herkese bugün sizlerle beraber Hollow Knight'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir tuzağa denk gelmiştik şurada. Hemen gidip hayaleti alalım bizim. Hemen keselim onu. Ee, hatırlarsınız önceki bölüm Anime ablayı kesmiştik. Ee, ya yorumlarda anime deme diyorlar da yani anime yani başka bir açıklaması yok ki onun. Anime yani o ya. Ve ben anime sevmiyorum o yüzden. Çok da mutluyum onu anime dememle yani. O yüzden pek takılmayın. Şimdi şöyle gidelim. Ee, şimdi bir tuzağa denk geldik hatırlarsınız ki önceki bölüm. Bizi bir şeye düşürmüşlerdi. Tonga'ya mı diyeyim ne diyeyim. Aynen öyle bir şey düşürdüler bize. En son ne almıştık? Dash miydi? Dash neydi? Ha. Tamam, de dash'imiz var artık. Ha. Hem şey de kullanmıyor, çok güzel ya. Yani şu mana benzeri şeyden candan kullanmıyorsa. Gel seni bir döveyim ya. Gel gel gel. Bir atak yap. Gel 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 gel. Tamam ya. Bunun mantığı bu. Bunun mantığı bu. Bir dört can yapalım. Hemen şu tuzak olan yere gidelim. Ya senin ben... Korktum ya. Yes, gel gel. Bir daha gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Allah Allah ya. Etrafında çalıları toplamış. Biz kimlerle uğraşıyoruz ya? Kimler kimlerle mukayese ediliyoruz ya biz? Yeter ya. Bu ne? Bir şey buldum. Yeter ulan. Gizli yer buldum lan sinirden. Bildiğin hani jump scare gibi bir şey yedim ya az önce. Neyse şuradan gidelim. Bizim tuzağa. Şöyle keselim bunu da. Bari iki canımız olsun. Şöyle bir canımız olsun da. Öyle keseriz onları.
Oy. Biz nerede tuzağa düşmüştük? Tamam, şu yanda. Yukarıdan gitmek gerek. Gelsene be. Seni önce kesmeyeyim mi be? Seni bir keseyim de. İçim rahat etsin. Şuradan zıplayamıyoruz. Şöyle gidelim. Ya yani sandığın içine nasıl tuzak koyarsın yani? Böyle bir oyun olur mu ya? Sandığın içine tuzak koymuşlar. Yani şöyle gidelim. Tabi burada map yok. Ben bir davarım. Neyse şöyle. Burası yeni bir map değil ki ya. Biz zaten burayı bilmiyor muyuz? Gel gel. Gel gel. Gel. O tuzağa ben bir daha yakalanmam bu arada. De buranın haritasını da bulalım da. Boş ver ya. Gerçekten. Ya da gitsem gideyim gideyim. Şuraya gideyim de. Heh, buradan. Ben buradan gitmem. Ya da gideyim ya, hadi hadi. Zaten keserim ki onları. En azından birini alsam iyidir be. Birini alsam diğeri kolay. Tamam, bu kadar. At at bir şey at. Küçük topçuk at. Topçuk at bakayım. Heh. At topçuk. Tamam. Şuradan gidelim. Aga yuvaya düştük. Bu ne? Bir şey aldım. Baldur Shell diye bir şey aldım. Güzel bir artifact aldık. Güzel. Tuzak işimize yaradı. Ben bunları nasıl ölmüşüm ya? Tamam, burası bu kadar zaten. Şöyle gidelim biz. Buradan aşağıya. Ee, bizim şey vardı, bekle. Bizim turizme doğru gidelim. Neredeydi o? Şu aşağıda. Buradan değil. Aa, burayı biliyoruz. Bir tane boss var. Aa, mini, minicik var burada. Hadi görüşürüz abi. Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz sana da. Hadi abi, hadi abi, işim var, işim, işim var. İşim başımdan aşkın, hadi görüşürüz. Güzel. Yanlış yerden gelmişiz. Diğer tarafa gidiyoruz şimdi. Abi pardon ya. Size atar yaptık ama. Vallahi işim vardı ya. Ya. İkileri kafa atıyorum şuna da. Bir yana kay da ha. Eyvallah. Ama sen bilerek yapıyorsun. Böyle olmaz. Ya çapraz atan düşman mı olur lan? Çapraz atıyor ya. Gel senden seni de keseceğim lan. Canım fullleyeyim bari. Yukarıdakini de kessem fullenir herhalde. Fullenmedi olsun. Hadi şuradan gidelim. Zıplayamadım. Hadi görüşürüz. Demir yolumuza doğru gidelim şöyle. Hayırlı işler abim. Şöyle yap. Şimdi şöyle abi. dört mat Forget ee, hangisi? Forgotten Crossroad ya. Değil mi? Hadi gidelim. Beni oraya bir atsana abi. Güzel. Şimdi burada şeye gideceğiz. Bir dört mata da götürsene beni be. Bir beni dört mata götür. İşim var, işim var hadi. Eyvallah. Bir de shop'ta bir şey var mı acaba? Bir bakalım. Paramız bol çünkü. Şuraya girelim. Hayırlı işler.
Patmos Geo.
Vessel Fragments. Ver bakayım. Hmm, vazo. Okey.
Patmos Geo.
Patomos diyor. Rancid Egg. Merak ettim. Merak ettim. Neyse artık. Şöyle bir gideyim ben. Abi biz özellikleri falan nasıl yapıyorduk? Şu oturunca mı yapıyorduk?
Nasıl? I ile miydi? I, I. Heh. İki tane yeni şey geldi. Bir Thorns of Agony. When taking damage, hmm, Thorny Vines that damage nearby foes. Bana dokunan düşmana, bana saldıran düşmana vurur. Bir deneyelim bunu. Neyi çıkarabiliriz? yüz altmış beş. Bak bir şöyle yapsak. Şu ikisini çıkaralım be. Şu ikisini bir deneyelim. Ha, bir tane kalkanı mı var şimdi benim? Sen kimsin? Zote. Benziyoruz ha. Hayırlı işler.
Serema.
Tiso. Burası daha açılmadı değil mi? Öyle uçalım. Ee, şimdi şöyle şu böcek dayı vardı. Oradan bir şey alırız. Paramızı alırız. Yolumuza bakarız. Çok şey getirdik artık ona. Çok getirdim yani. Bayağı getirdik. Bayağı oğlunu verdim. Bütün oğulları tamamdır ya. En azından bir çeyreği falan. Ne yapıyorsun dayı? O ne? Ne verdin lan? Ha. Aa. Aa, bir can verdin. İyi. E ne güzel. Oğlum ben o kadar tamamlayamamışım ki. Ha, bu arada burada bir şey vardı ya. Alamadığımız, değil mi? Bir tane vazo vardı. O neredeydi? Nerede olabilir? Şurada gözükmüyorum. Yok oldum. Ha, haritada gözükmemi kapattım ben az önce. Gidip alayım onu. Haritada gözükmüyorum arkadaşlar. Yok oldum şu an. Bekle, burası neresiydi hatırlıyorum ben burayı. Şuradan boss'a gidiyoruz. Boss'tan da şu şeye gidelim de. Kaybolduk çünkü. Bekle ya, bir bench'ten alabiliriz. Bir bench'ten alırız, bir bench'ten alırız bak. Koş koş koş. Bir tane de vurayım da şuna.
Hemen şu şeye gidelim. Hayırlı işler, hay- hayırlı işler. Abim hayırlı işler. Hayırlı işler dayı. Bura olmaz mı be? Deşimiz var o kadar. Vay be. Burası olmaz artık. Burada mı ya bu yer? İkili mi vurdum ya ben az önce? Aa! Tam şey yaparken, hasar almışken basarsam saldırı tuşuna, can doldururken bir de kalkanım var. İyi özellikler bunlar. Bunlar iyi özellikler de benim, ben şu an kullanmıyorum sadece. Ya çok kötü ya. <laughs> Kullanmamak çok kötü. Şu yer gösterene bir bakalım da. Burada bir şey yok ya. Burada bir şey yok. Seni de kesmeyek mi be? Ya hadi boş yapma ya. Hadi öl ya. Acaba I'dan değiştirebilir miyim? Değil mi? Direkt değiştireyim diyeceğim. Yok, olmadı. Hemen şuradan banko. Hayırlı işler.
Serema.
Ben de oturayım bari. Şimdi ha, Wayward Compass. Bunu alacağız. Thorns the Agony. Hani hasar aldığımızdan sonra vurursak, hani saldırırsak bir şey çıkarıyor da. Şimdilik yok. Hani arttırırsak bunu alırız. Ama şimdi bak şu kalkan çok iyi. Baldur Shield iyi. Bunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok bu hakkında ama olsun. Biz gayet iyiyiz şu an. Can doldururken kalkanımız var. Güzel bir şey bence. Ha şimdi gideceğimiz yer şu aşağısı. Altı canımız doldu. Biz bayağı geliştik ya. Sen değilsin, sen değilsin. Görüşürüz. Burada hatırlarsanız bir anneyi katletmiştik. Hemen şuraya gidelim. Hayırlı işler. Ha, buradan artık geçeriz. İçeride ne var? Hayırlı işler dayı.
Mariba usso.
Charm Store. Ha, charm satıcısın. Nelerin var bakalım? Lifeblood here. Hearts. Hmm. Anlamadım. Düşmanların sana ulaşamaz gibi bir şey mi diyor bu? Will be within reach diyor. Suddenly your enemy will be within reach. Bakayım aşağı. City body. Steady body. Bak bunlar pahalı olan. Bunlar ne? Charm notch'lar. Ha. Notch'lar. Bunlar alınır. Bir tane daha charm'a ihtiyacım var tabi. Hemen abi şu üç yüze değil yüz yirmiye alayım bir tane. Şu charm notch'u açayım. Charm notch'u alayım. Charm notch'u buradan alıyoruz. Bak on tane charm olursa da buradan alacağım. Tamam. Bu bütün charm'ları alayım ben. Tamam mı? Bu bütün charm'ları alacağız buradan. Bu bir charm satıcısıymış. Şöyle bu charm notch'ları açacağız. Şimdi dışarı gidip bir charm notch'tan şeyimizi alalım. Iı, yanlış bastım. Şimdi iki tane daha geldi. Gördüğünüz gibi. Long Nail ve Steady Body. All one stands keep attacking. Anlamadım, bir alayım mı? Anlamadım ama. Aşağı saldırılarda bir şey mi diyor? Anlamadım ki. Bir bekle, düşmanla test et. Burada düşman yok ki. Heh. Ha. Hayır, ha, düz giderken artık geri gitmiyoruz. Hani saldırırken artık geri gitmeyi kapattı. İyiydi be o. Olsun be, güzel güzel. Olsun olsun. Devam, böyle iyiyiz biz. Ama o patlama daha iyiydi ya, değil mi? O patlama. Bu arada artık sadece iki tane can doldurabiliyoruz. Şey olduğu için. Şu bir tane özelliği attık ya. Eskiden üçtü. Şimdi şunu çıkar. Şu daha iyi. Hani canımız azaldığında patlıyoruz. Güzel güzel. İyi yeteneklerimiz var ya. Burada mekanlar var.
Buradan nereye gidiliyordu? Ha, buradan şeye. Geriye doğru gittik şimdi. Abi yukarıda bir gidiş yeri var da. Oraya bir bakalım. İkileri böyle artık fiu fiu ses gelecek. Hani <laughs> dash atılma sesi, atılma sesi duyacaksınız. Çünkü neden olmasın yani. <laughs> Abla valla senle derdim yok benim. Derdim yok dedim. Dedim derdim yok. Burayı herhalde diğer taraftan falan bir şeyden açacağız. Değil mi? Burayı diğer taraftan falan bir şeyle açacağız. Ya hadi abla git işine. Git. Git işine. Evet artık iki tane atabiliyoruz ya. Kötü oldu. Bize notch lazım biraz. Ne yaptım ben? Buradan geçeriz. Geçemiyorduk galiba. Ama bu sefer geçeriz de. Burası ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramadı. Oo, kalkanımız mı var? Hayırlı olsun. Dal dal dal. Allah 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 helal. <laughs> Enayiler sizi. Bu arada bir can yenileme kalkanını bir kullanmak istiyorum ya bir yaratığın yanında. Gel. Aha! Bu arada çok güzel combo yaptı. Bizim şu saldırıyla hani hasar aldıktan sonra saldırı yapıyoruz ya. Onunla çok güzel komboladı. Çok iyi combo oldu, çok iyi. Bir deneyeyim mi şu hasar aldıktan sonra saldırmayı? Aynen, çok güzel. <laughs> Çok güzel ya. Aşık oldum ben. Saldırma yeteneğime aşık oldum. Biz bu arada şeye gitmemiz gerekiyor şuradan. Hayırlı işler. Şimdi şuradan geçelim. Green Path'e tekrar gidiyoruz buradan. Acaba bekle, ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya gerçekten? Ara sıra sor sorguluyorum.
Şuradan aşağı gidelim. Biz buradan direkt hani demir yolumuzdan yaparız ya işi. Artık zaten iki can yenileyebiliyoruz galiba. Yok la üç üç. Tamam tamam. Hiçbir şey fark etmemiş bu arada ya. Tamam tamam. Yanlış yaptım. Pardon abim. Pardon. İyi nöbetler, iyi nöbetler. Ha bak buradaki de gitmiş. Şurada bir dinleyelim. Gel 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 gel. Hadi be, gideceğimiz yerler var. Hadi. Beni bir Green Pad'a dükür. Neyse bu bölüm ne yaptık? Birkaç tane charm aldık. Tuzaktan kurtulduk. Birkaç tane charm aldık ya. Aynen. Bu bölüm sadece onu yaptık. Diğer bölüm ne yaparız? Ne yaparız? Ne yaparız? Fog Canyon'a gideriz diğer bölüm. Ya da şu yana gidebiliriz. Üstteki bölgeye gideriz diğer bölüm. İzlediğiniz için like atıp abone unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.